Arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber gördüğünüz gibi tam tamına 1400 liram var. Ve Critical Pass'ini, yani sezon 14'ün hepsini bitirdim arkadaşlar. Şimdi sizlerle beraber Elite'i alacağız. Şöyle Elite al ve satın ala tıkladım arkadaşlar. Yavaş yavaş başlıyoruz almaya. Birinci silahımızı alıyoruz. MP7 kullanalım. Sonra bu ne? Amblem. Bunu devam edelim zaten. Daha bir sürü amblem var. 100 lira alıyoruz. Devam et. Şimdi ben size bu 1400 lirayı nasıl biriktirdiğimi açıklayayım arkadaşlar. Bildiğiniz gibi yani bayağı bir zaman oldu. Görevlerden para kazanma kalktı. Bence kötü oldu görevlerden para kazanma kalkması. Video izleyerek kazandım arkadaşlar. Günlük 60 lira veriyor. Bunu böyle sürekli düzenli olarak yaptım. Her gün izledim. Ve her gün izleyince böyle 60-60 biriktirerek toplamda 1400 liraya tamamladım. Bir de toplantılar var. Toplantıdan kazandığım paraları da biriktirdim. Oradan da bayağı bir para geldi. O şekilde böyle 1400 lirayı biriktirdim. Yani şu anda daha zorlaştı tabii daha para biriktirmek. Eskiden görevlerden alabiliyorduk. Artık görevlerden alamıyoruz. O yüzden bence biraz kötü oldu. Ama dediğim gibi yani günlük video izleyerek belki 2-3 haftada, yani PES bitene kadar hepsini alabilirsiniz. Ama size söyleyeyim, yani PES'i bitirmeden Elite almayın. Çünkü oynamıyorsunuz. Hani oynayasınız falan gelmez. Ben mesela PES'i bitirdikten sonra Elite aldım. Daha mantıklı oluyor. Yani daha güzel oluyor. Şimdi sizlerle beraber PES'i bitirdikten sonra kutu açılımı yapacağım. Şimdi gelen kutuları açacağım. Aslında bu PES yani 1400 liraya çok da değmez gibi ama çok da güzel şeyler yok içinde. Yine de 800 lira veriyor. Yani bir dahaki PES'e yine alacağım ben. 800 lira ne kadarım kalıyor? 600 lira daha biriktirmem kalıyor. Günlük 60 lira verdiğinden dolayı. Yani bunu kaç günde? 10 günde bir PES daha parası biriktirebiliyorum. Yani çok kolay biriktirmek. Sadece video izliyorsunuz. 7 dakikada bir yenileniyor videolar. Yani işte bilmiyorum, hesaplayın kaç dakikada oluyor. 7 dakikada bir yenileniyor. Gece 12'den sonra falan geliyor bana. Gece 12'den sonra izliyorum, bitiriyorum. Öyle ve AK-47'yi de aldım. Çok güzel skinler vardı.
Şimdilik mağazamıza tıklıyoruz. Kasa. Gördüğünüz gibi tam 10 tane kasamız var. Pardon, 2, 4, 6, tam 10 tane kasamız var, evet. Şimdi tier 3'ten başlıyorum arkadaşlar. Şimdi içinden ne çıkabiliyormuş? Bende bunlar var. Neyse. Bundan çok bir şeyler beklemiyorum. Hani iyi bir şey beklemiyorum. Ne çıktı? P90. Devam edelim. Benim kullandığım vardı zaten P90'da. M14, M14'üm güzel. Bunu sevmedim. Aa, aşama 5 açtık be. Ne geldi? Oh. Güzel skin. AUG pek kullanmıyorum. Son hadi tier 5. AK-47 geldi. Güzel geldi aslında. Ama AK-47 çıktığı için standartları açalım arkadaşlar. Bir tane standart, bir tane tier 4 açacağım. Hadi bakalım. Bu ne be? Kullan hadi. Ne vardı bilmiyorum M187'de. AK-47 gelmesi bu ne? Güzel. Beğendim. O zaman standart bir tane daha açıyoruz. Bir bıçak çıkarsa bu ne be? Aşama 1 geldi. Hadi bakalım. Bismillah, aşama 4 açıyoruz. Ve ne çıkıyor? İkisi de güzel. Beğendim bunu. İkisi de 45 bence güzel çıktı. Ne çıktı? MP7. Ne vardı ki MP7'de bilmiyorum. Kullana bastım ama keşke devam etseydim. Bekliyorum. Bu ne ya? Standartlardan kötü çıktı arkadaşlar. Bir bakalım şimdi dükkanımıza. Bu sıramızda 8 tane skinim var. 8 tane nedir nedir? Şöyle yavaş yavaş geçelim. Bunu geç. Bundan ne çıktı? Bu verdi. Bence bu güzel değil. Bu daha güzel. Bu daha güzel. Burada bir şey çıkmadı. Buna bir şey çıkmadı. Buna da çık. Bu ne? MTX. MTX güzel. Benim MTX'im bir şey yoktu. Şu falan vardı. Güzeldi. Bu ne? Tamam. Teklilerim böyle. Şimdi bakalım. Bunda bu var. Tamam. Bunu kullanıyorum. Bunda bu var. Burada ne çıkmış? Burada bende bunda bir şey yoktu. Ben de bu ya, bu ne ya? Bu ne? Onu kullanmam ki ben. Bunda da ne çıktı? Aşama şu çıktı. Ben bunu kullanıyorum. Bu kalsın ya. Burası da bitti. Şimdi bunlara geçtik. SA58'e ne çıktı? Bakayım. Bu vardı zaten. Bu çıkmış. Çok kötü.
M14'e bir şey çıkmadı. AK-47'ye bu çıktı ama bende bu var. Bu da çok güzel. Bu da çok güzel. Bunu ben pek beğenmedim. Bunu kullanırım. Ama bu da bayağı güzel. Bilmiyorum, kararsız. İkisini de kullanırım ya. Çok güzel skinler geldi. Neyse bunu kullanalım. Bunda HK'da bu varmış. Bunu kullanıyorum. Bu da güzel çekirge ama bunu kullanacağım. Auga aşama 5 çıktı. Çok bence çok güzel. Ama şu çıksa daha çok beğenirdim. Bu ne? Bunda bir şey yok. Tamam, burası böyle. Benim AFM'de bu var. AP, M14'üm benim çok güzel. Ne çıktı? Çıka çıka geldi bu. Buna da sevinmem. Neye sevinirim? Burada hiçbir şey sevinmezdim. Şuna sevinirdim. Bu çok güzelmiş. Ben de bu var zaten. Çok güzel bir skin. Bakalım. Ah, bir bıçak çıkartamadık ama amblemlerde ne varmış? Bakalım bir Critical Pass'in sonuna doğru hangisi var? En son bu var ama ben bilmiyorum. Bunu kullanırım ya. Durun. Hatta kullanalım şimdi. Nerede? Bunu kullanalım. Kullanıyor muyuz? Kullanıyoruz, evet. Ay, böyle çarkıfelek var burada da. Şu anda 800 lira para lazım mesela diğer bir saçmam için. O zaman size bir çarkıfelek çeviririz arkadaşlar. Hadi bakalım bismillah ne gelecek. Ah be, zaten bunların gel. Bir de bu gelir, Allah bilir. Zaten bu geldikten sonra bir şey kalmaz. Ötekiler güzel ya. Aa, gelmedi. İyi. M4'ü alalım. Son paramıza da çeviriyoruz. Bakalım ne gelecek. Kesin bu gelecek ama inşallah gelmez. Lütfen. Güzel, bakalım. Gelen skinlerimize. Bayağı çarşı. Bu ne? Bunda ne geldi? Bu geldi, bence güzel. Yani bundan daha güzel. Şundan güzel. Bunu çıkartacağız. Bunu kullanacağız. Başka ne geldi bana? Bir dakika, dükkana geri girelim. M14'üme ne geldi? Bu mu geldi? Bana bu varmış. Bir de şu var. Bu geldi. Hadi bunu kullanalım. Değişiklik olsun. Şöyle bir envanterimize bakalım. P250 böyle. Burası böyle. Burası böyle. Burası böyle. Burası da böyle arkadaşlar.
Yani bunları çıkartabildik. Bu kadar. Böyle oldu. 84 skinimiz var. Paramızı da sıfırladık bunu çevirerek. Neyse arkadaşlar, bir sonraki videomuza görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videomuza görüşmek üzere. Hoşçakalın.